Samet, ben şimdi önlemsizken e, ya mesela şu hale artık geldim. Günlük işte kişinin temel ihtiyaçları vardır. Ben bu temel ihtiyaçlarımı dahi sağlayamıyordum zaten. İşte ne bileyim ayakkabım işte hani yırtılmış, ayakkabı alamıyorum. İşte üzerime giydiğim kot pantolonum yırtılmış, alamıyorum. İşte ne bileyim e, günlük kullanmış olduğum paket sigaramı almam gerekiyor. Çünkü içiyorum. Sigara kullanan birisiyim. Alamıyorum. İşte ne bileyim simit alacağım, poğaça alacağım, alamıyorum. Veya işte ne bileyim eşimle dostumla oturacağım bir yerde işte bir çay çorba içeceğim. Hiçbirisini yapamıyordum yani. İşte ne bileyim kişisel anlamda hiçbir ihtiyacımı alamıyordum. Ne bileyim bir parfümdür, işte deodoranttır, şampuandır. Hiç ama hiçbirisini yani alamıyordum. Şimdi bu tür zorluklar ve mahrumiyetler yani ben kendime yaşattığım için şimdi önlemlerden sonra çok şükür bu temel ihtiyaçlarımın hepsini sağlıyorum. Hiçbir işte banka beni aramıyor. Hiçbir şahıs işte benden alacağını istemiyor. Ve bunlar benim için oldukça önemli ve paha biçilemez.